Biz yaklaşık on dört, on dört proje yaptıksa, yani kentsel dönüşüm, sanayi dönüşümünü de eklersek şu ana kadar yaptığımız yirmi altı projenin birisi hariç, o da Bodrum, yirmi beşi dönüşüm. Yani hiç boş arsaya bir şey yapmadık. Ee, ama bu on dört projenin çoğu da diyeyim, yani yüzde sekseni doksanı da altı bin üç yüz altı sayılı kanun olmadan yapılan. Yani yaptığımız yerlerin hepsiyle de yüzde yüz muvaffakat sağladık. Çok zor. Serhan'a katılıyorum. Yani herkes de zaten bunu böyle e, biliyordur. Fakat o günden bugüne yani o zorluklara rağmen projeler de yaptık, şey de yaptık ama bir şeyde başarısız olduk. Ee, bir kentsel vizyon platformu diye bir şey kurduk. Sabah Faruk Hoca da buradaydı. Buradaymış, ben yoktum ama. Ee, ya master planlı şehirler yapalım diye bir gayemiz vardı. Çok da basit bir şeydi. Yani kentler, çünkü bu üçüncü defadır İstanbul'u yıkıp yapacağız. Dünyanın en pahalı şehrini yapıyoruz. Yani toplam ayırdığımız bütçeye bakarsak bayağı yani böyle Singapur'u falan averajla geçiyoruz yani. E şimdi de yine böyle gecekonduların yerine yeni gecekondular yapmayalım diye bir şeydi. Bir türlü melamımızı anlatamadık. Yani neden anlatamadık? Daha deminki şeye geliyor işte aslında. Başkasını düşünmüyoruz yani. Ve bu samimiyeti kendimize yani müteahhit olarak da düşünmüyoruz. Bunu şeyle ee, onu hep söylüyorum yani bu konferansları yaparken de bir şey anlatırken daha çok işte fikrimizi anlatmak veya kendimizi anlatmak şeyindeyiz. Yani kendimizden gayrı ya bu iş için ne yapabilirizle ilgili şey, bürokrat siyasi rant peşinde, müteahhit diğer türlü rant peşinde, vatandaş en çok rant peşinde hakikaten. Yani en acımasız vatandaş, yani mağdurun şeyi böyle hani bir anda şeye dönüşmesi gibi. Ee, böyle olunca hiç eski yani yeni gecekondu yapmaktan başka bir şeyimiz yok. Vizyonsuzluk dediğimiz şey aslında bence ihlassızlık ve cehalet kısmı oradan geliyor. Yani bizde hep şeyde inanç şeyinde Ebu Cehil diye hep bilinir ya aslında, hani cehil, cahillerin babası, yani cehalet o kadar kötü bir şey. Ama cehalet bize bilgisizlik diye şey yapılıyor.
Ondan büyük.
Halbuki e, biraz kalpsizlik kısmı yani. Yani duygusal açıdan cehalet diye şey yapıyorum. Bunun için ne yapılabilir? Yani neler yanlış yapılıyor kısmıyla değil de e, Hepimiz, ben her seferinde söylüyorum, gazetelere yazılar yazabiliriz. Yani gazeteci olarak U F O haberi değil de dediğiniz gibi, ya şu memleket için bunu yapmanız lazım. Ey müteahhitler, ey bakanlar, ey şunlar, hani bu çok soft dille de olabilir yani, kimse şey yapmaz. Vatandaş olarak hepimiz mektuplar yazabiliriz. Ya master planlı yapın, İstanbul bu şeyinden kurtulsun, böyle böyle olsun diye veya başka memleketliysek de o kadar diye. Yani kentsel tasarım rehberi diye bir şey var. Plan notuna koyuyorsunuz, uygulama tasarım rehberine göre yapılacaktır diye. Bir de tasarım rehberi çıkartıyorsunuz. Uygulamada oluyor bununla ilgili şey yaparsanız. Ee, bunlar çalışmalar birçok, yani biz seksen bir kentte seksen bir vizyon çalışması yapmıştık. Sonra İstanbul için otuz dokuz e, şehir bir metropol diye bir çalışma yaptık. İstanbul için Yeşil Yol diye bir çalışma yaptık. Şimdi daha farklı iki üç tane daha çalışma yapıyoruz ama e, ve hep başlangıcımız şuydu, yani teorik olmayacak, tamamen pratiğe dönüştürülebilir olacak. E, yani raflar için yaptık. Yapmaya devam edeceğiz. Ben mesela böyle bakanlarla falan konuşurken şey diyorum, gençliğin verdiği de e, ve aslında insanın kalbi kuvvetinin verdiği cesaretle diyeyim. Diyorum ki yani siz kalıcı, yani siz geçicisiniz, biz kalıcıyız. Yani pencereden de atsanız, camdan da atsanız ben bunu otuz defa, otuz sene daha yapabilirim çünkü yani ben otuz yıl boyunca vatandaşım, elli yıl. Yaşım müta- müsaade ettikçe vatandaşlıkta kalıcıyım yani. Dolayısıyla e, bu tarz şeyler sadece e, bizim onun bunun görevi değil, herkesin görevi. Kararınca şu şehirle artık, yani şunu diyelim, kentsel dönüşümde e, herkes master planın peşinden koşsun. Bakın biz Beykoz'da büyük bir dönüşüm şeyi var. Orada da yaklaşık e, üç yüz dönümün üzerinde yerimiz var. Bu Yeniköy'ün tam karşısı, Boğaz manzaralı bir yerdir. Belediyeye gidip ya burada yani beş katlı yapılar değil de topografya uygun yapılar yapılsın. Buna yönelik planına işte bir sizin tasarım rehberiniz olsun. Böyle böyle diyoruz. Ee, şaşırıyorlar yani, çünkü Boğaz manzarasını azaltıyorum ben öyle yapınca. Halbuki orada para eden şey Boğaz manzarası ve zaten biliyoruz ki oraya öyle bir düzenleme yapılmazsa herkes böyle binasını Boğaz'a çevirecek. Dışarıdan baktığınızda yamuk yumuk bir yapılaşma oluşacak. Buna bir kural koymazsanız. İşte başkası için bir şey yapmanın şeyi de şudur, senden verecek yani. Sen kendinle, payınla çeliştiğinde başkası için bir şey yapabiliyorsan esasında o oluyor başkası için bir şey yapmak. Her zaman beceriyor muyuz? Beceremiyoruz. Keşke her zaman, kendi şahsi adına eleştire, öz eleştiri olarak baktığımda. Ama bu sorumluluklarla bir şey yapmak lazım diye düşünüyorum. Yoksa yani kocaman biz işte geçen sene işte bir nokta üç milyar ciro yaptık.
Sektörün cirosuna bakarsanız hani e, Türkiye'de pazar lideri de olsan ne de yapsa etsem bir, yani binde yarımı etmiyor. Yani dolayısıyla bizim ne yaptıklarımız binde yarımı ifade eder. Çok da bir hükmü yok. İsterse burası on milyar dolarlık şirket olsun. Çok kocaman bir sektör var. Ben öyle diyorum. Biz bakkalcılık yapıyoruz. Yani birbirimizi e, böyle Antepli tabiriyle ofurtma derler. Ofurtmaya gerek yok. <laughs> Yani e, evet, güzel şirketleriz. Kıymetli işler yapıyoruz. Kesinlikle tamamen kayıt içinde doğru şeyler yapmaya çalışıyoruz. O kapsamda hakikaten bir sorumluluğumuz var ve bedel ödüyoruz. Onu da muhakkak belirtmek gerekir. Ama toplamda sonuçta marketlerin olmadığı yerde hepimiz zaman küçük küçük bakkalcılık yapıyoruz. Pazar payı binle ifade edilen den ancak bakkal olur. Dolayısıyla hani bakkalı küçümsediğim için demiyorum. Realite yani tespit yapmak için söylüyorum. Ee, o yüzden de yani biz mesela şuna konsantre oluyoruz. O da çok doğru. Yani kanunları yapalım, o kentsel dönüşümü hızlandıralım, uzlaşma süreçlerini hızlandıralım. Sonrasında e, örneğin işte tapu tahsis süreçlerini hızlandıralım. Bu işlerin planlama sürecini hızlandıralım, insanların tahliye süreçlerini hızlandıralım. Bunlar da doğru ama asıl hızlandırmamız gereken şey bir kent yapıyoruz ya. Yani daha demin çocuk sevgisinden örnek verdik ya. Kendi çocuğuna kötülük etme gayretinde olan insana hani ne bileyim Allah hakkı olmasa kimse selam vermez herhalde. E biz kendi çocuğumuza değil de işte çocuğumuzun çocuğuna gayet kötülük etme gayretiyle yoğun uğraş sarf ediyoruz. Yani o kadar da konsantre olmuşuz ki aklımıza başka bir şey bile gelmiyor. Yani şu kanunun şurasını değiştirmeliyiz. Çünkü niye? on dönümde anlaşmayı tamamlayalım diye. Halbuki on dönüm yapılmamalı yani. on dönümde yapabiliriz inşaat ama yani ben şöyle söyleyeyim. Bu kentsel vizyon platformunu Faruk Hoca ile birlikte kurmamızın, yani benim o tarafta kendi şahsım adına o işin içinde bulunmamın tek sebebi vicdani bir şey yani. Bir taraftan zarar veriyoruz. Yani o zararı vermemeliyiz. Buna engel olmalıyız yani kendi kendimize engel olmak. Çünkü istifa da bir müessesedir yani. Bunu biz sadece siyasiler için, bürokrat için öngörmemeliyiz. Kendimiz de istifa edebiliriz. Yani illa mantığına, kalbine uymayan bir şeyi yapmak zorunda değilsin. İster dedenin işi olsun, ister bilmem ne olsun yani. Sonuçta e, torununa yani bu şöyle yapalım. Zaman yine tas, şeyde tasavvufta yani la zaman la mekan diye bir şey kavram. Yani zaman ve mekan yokluğuyla ilgili zaman bir frekanstır esasında. Yani Kozmolojide adlandırılır neyse. Kendimizi yüz yıl sonraki frekansa götürelim. Torunlarımıza yaptığımız samimiyetsiz bir şeyden dolayı ve bugünlük günlük küçük bir çıkardan dolayı yaptığımız kötülükle yüzleştiğimizde kendimizi pek sevmeyiz yani. Öyle düşünüyorum. O yüzden de e, özetle ricam bunu bireysel sorumluluk olarak görelim. Yani birileri yapmak zorunda değil. Biz de yazı yazalım. Yani ne yazalım? İşte master planla yapalım diyelim. İşte e, ne tasarım rehberleri olsun diyelim. Bilgilendirmek için yani internetten bu konuları araştıralım. Yani internetten uçak bileti alırken veya bir otel rezervasyonu yaparken ne kadar araştırma yapıyoruz? E biraz da bunları araştıralım yani. Kimseye, kendim için de söylüyorum, lütfen sitem olarak veya şey olarak algılamayın. Bunları yapmak zorundayız sadece. Ee, benim acizane söyleyeceklerim bunlar.